Yani kademeli emeklilik diyenler var, çıraklık diyenler var. Ben bir günle işte EYT'ye giremedim diyenler var. Yani buna girersek herhalde ülkenin yarısı emekli olacak, öyle mi?
Yani şey diyorlar, İktisadi İdari Bilimler Fakültesinden mezun olup mağdur olan gruplar, başka gruplar söz konusu. Tabii burada asla bir mağduriyet söz konusu değildir. Yani mağduriyet şeyiyle ön plana çıkmak bence sağlıklı bir tarz değildir. Bu çerçevede biz şu an mevcut aktüeryal dengeyi nasıl sağlayabiliriz? Emeklerimize aylıkları düzenli bir şekilde nasıl ödeyebiliriz? Sağlık hizmetlerini sürdürülebilir hale nasıl getirebiliriz? Bunun telaşı ve çalışması içerisindeyiz. Tabii ki bizim hedefimiz her zaman söylediğimiz gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde sosyal güvenlik sistemi, bakın tüm dünya,
Yani kademeli emeklilik diyenler var, çıraklık diyenler var. Ben bir günle işte EYT'ye giremedim diyenler var. Yani buna girersek herhalde ülkenin yarısı emekli olacak, öyle mi?
yani şey diyorlar, İktisadi İdari Bilimler Fakültesinden mezun olup mağdur olan gruplar, başka gruplar söz konusu. Tabii burada asla bir mağduriyet söz konusu değildir. Yani mağduriyet şeyiyle ön plana çıkmak bence sağlıklı bir tarz değildir. Bu çerçevede biz şu an mevcut aktüeryal dengeyi nasıl sağlayabiliriz? Emeklerimize aylıkları düzenli bir şekilde nasıl ödeyebiliriz? Sağlık hizmetlerini sürdürülebilir hale nasıl getirebiliriz? Bunun telaşı ve çalışması içerisindeyiz. Tabii ki bizim hedefimiz her zaman söylediğimiz gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde sosyal güvenlik sistemi, bakın tüm dünya.